Ben bu anın keyfini çıkarın, mutlu olun mu diyorum? Hayır. Bu anın oluşuna izin verin. Bu yeter. Teslimiyet bu ana teslim olmaktır. Yorumladığınız bir öyküye değil. Örneğin siz sakatlanmış ve artık yürüyemiyor olabilirsiniz. Bu durum olduğu gibidir. Belki zihniniz şimdi şöyle diyen bir öykü yaratmaktadır. İşte yaşamım bu hale geldi. Sonunda kendimi bir tekerlekli sandalyede buldum. Yaşam bana acımasız ve adaletsiz davrandı. Ben bunu hak etmiyorum. Bu anın oluşunu kabullenebilir ve onu zihnin onun çevresinde yarattığı öyküyle karıştırmayabilir misiniz? Teslimiyet siz artık bu benim başıma neden geliyor diye sormadığınızda gelir. Görünüşte en kabul edilemez ve acı verici durumun içinde bile daha derin bir iyilik, bir hayır gizlidir ve her felaket ilahi bir inayet tohumu içerir. Tarih boyunca büyük kayıp, hastalık, hapis ya da yaklaşan ölüm karşısında görünüşte kabul edilemez olanı kabul etmiş ve böylece tüm anlayışı aşan huzuru bulmuş kadınlar ve erkekler olmuştur. Kabul edilemez olanı kabullenmek bu dünyadaki en büyük inayet kaynağıdır. Tüm yanıtların ve açıklamaların iflas ettiği durumlar vardır. Yaşam artık bir anlam ifade etmez ya da ıstırap içindeki birisi gelip sizden yardım ister ve siz ne yapacağınızı veya ne söyleyeceğinizi bilemezsiniz. Siz bilmediğinizi tamamen kabullendiğinizde sınırlı düşünen zihinle yanıtlar bulmaya çalışmaktan vazgeçersiniz ve işte o zaman daha büyük bir zeka sizin vasıtanızla iş görebilir ve daha büyük zeka onun içine akıp ona ilham verebileceğinden düşünce bile o zaman bundan yararlanabilir. Bazen teslimiyet, anlamaya çalışmaktan vazgeçmek ve bilmemekten ötürü rahat olmak anlamına gelir. Hayatta asıl işlevi kendisini ve diğerlerini mutsuz kılmak, mutsuzluk yaymakmış gibi görünen birini tanıyor musunuz? Onları bağışlayın çünkü onlar da insanlığın uyanışının bir parçasıdır. Onların oynadıkları rol, egosal bilincin kabusunun, teslim olmama halinin yoğunlaşmasını temsil eder. Tüm bunlarda kişisel bir şey yoktur. Bu onların gerçek kimliği değildir. Teslimiyetin içsel olarak direnişten kabullenmeye, hayırdan evete bir geçiş olduğu söylenebilir. Siz teslim olduğunuzda benlik duygunuz bir tepki ya da zihinsel yargı ile özdeşleşmiş olmaktan, o tepki ya da yargının çevresindeki alan olmaya dönüşür. O form, düşünce ya da duygu ile özdeşleşmekten hiçbir forma sahip olmayan geniş farkındalık olmaya ve kendimizi öyle görmeye bir geçiştir. Kabul edemediğiniz, direndiğiniz kabullenme de dahil olmak üzere tamamen kabul ettiğiniz her şey sizi huzura götürecektir. Yaşamı rahat bırakın. Bırakın, o olsun.
İzlediğiniz için gönülden teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca beğeni ve yorumlarınız ile bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.